Başladı.
Başla.
Herkese merhaba, ben Zeynep Elif. Şehit Uzman Çavuş Ali Akdoğan İlkokulu'nda 3. sınıfa gidiyorum. Bu ayki Bilim Çocuk dergimizde size dişlerden bahsetmek istedim. Evet, dişlerimize iyi bakmazsak böyle çürük olur. Ve bir dişimiz çıkacaksa dilimizle oynarsak ve parmağımızla oynarsak işte böyle yamuk çıkar bütün dişlerimiz ve diş teli taktırmak zorunda kalırız. Ama eğer dişlerimize güzelce pırıl pırıl çok güzel bakarsak dişlerimiz pırıl pırıl olur. Bazılarımızın dişi böyle tavşan dişine benzeyebilir. Ama bu resimde çok birazcık abartmış. Siz korkmayın. Tamam. Devam ediyoruz. İşte bunlar bizim dişlerimiz. Şimdi gelelim hayvan dişlerine. İşte burada denizde yaşayan etçil hayvanlardan köpek balığı. Köpek balığının dişleri de biraz keskin. Burada göreceğimiz hayvansa fil. Filin de burunlarının altında diş vardır. Uzun iki tane. Filler maalesef bu güzel dişleri için avlarını
Avlamak zorunda kalabiliyorlar.
avlanmaya, evet. Sırada hepimizin çok sevdiği tontiş, pofidik kuyruğu, havucu çok seven bir tavşan. Tavşanın da dişleri burada gördüğümüz gibi uzun. Tavşanın üstten iki çift dişi var ama altta yok. Şimdi göreceğimiz hayvansa kedigillerden kaplan. Kaplanın dişi de aslana çok benzer. Burada iki keskin diş ortalarda var. Kaplan da aslan gibi böyle diyelim ki bir kaplan var ve bir antilop var. Antilop yemek yiyor. Kaplan da karnını doyurmak için antilopu Yakalayacak. Yakalamaya gittiğinde boğazından tutar. Boğazından tuttuğunda da antilop nefes alamaz ve sonra ölür diyelim. Şimdi de dergimize geçelim. Sizi birazcık eğlendirmek istedim. Dergimizin kapağında da komik bir zebranın dişi. Gerçekten komik. Biz şimdi farklı hayvanların farklı dişlerine geçiyoruz. Burada da dediğim gibi kaplanla aslanın dişleri çok benzer. Aslında bütün kedigillerin dişleri benzer. Hepsi aynı. Şimdi arkadaşlar size bir bilgi okumak istiyorum. Omurgalı hayvanların pek çoğunun dişleri var. Ama kuşların hiçbirinde diş yok. Havada kuşları görüyoruz. Onların gagaları var ama dişleri yok gagalarında. Devam ediyoruz. Bunun dışında pangolin, karınca yiyen ve tembel hayvan gibi bazı omurgalı hayvanların da dişleri yok. <clears throat> Evet.
Peki Zeynep, bize omurgalı hayvan olan aslanla timsahın diş yapılarından bahseder misin?
Tamam. Aslandan bahsettim kaplan gibi. Şimdi de timsahtan bahsedeyim biraz. Timsah sularda yaşar. Düşünün. Ceylan geldi ve su içmek istiyor. Timsah da yemek yiyecek. Boynunu eğdi ceylan ve tam su içecekken timsah da onun boynundan yakaladı ve suya çekti. Hem ceylan da nefes alamayacak, hem timsah onu boynundan tutuyor, hem de suyun içinde. <clears throat> Gerçekten küt gitti. Evet, burada da görseller. Biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi size bir hayvan göstereceğim ve onun dişi gerçekten çok garip. İşte Kuzey Kutup Dairesi'nde ve çevresinde yaşayan narvallar. Narvalların dişlerinde dişleri 3 metreyi bulabilen dişleri vardır.
Peki biz bu narvalları ne diye biliyoruz? Başka ismi var mı?
Var. Bunlara başka isim olarak deniz gergedanı da denilebilir.
Evet, burada da
Bir narval görüyoruz.
narval var.
Peki dişleri ne kadar uzunlukta?
3 metreyi bulabilir.
Tamam. Diş yapıları nasılmış?
Nasıl diyeyim? Sert görünüyorlar.
Ama
Bu diş aslında çok esnek ve kolay kolay kırılmaz. Kırılırsa da bir daha uzamaz.
bir sonraki.
Bir sonrakine geçiyoruz. İşte size başka bir diş göstereceğim.
Geri çık.
Bu bir
Geri çık.
yengeç foku. Yengeç fokları Antarktika kıyılarında yaşar. Zaman zaman Güney Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda gibi yerlerde de vardır.
Tamam. Diş yapıları.
Diş yapılarına bakarsak temel besini Antarktika krilidir. Antarktika krili ile besleniyorlarmış demek ki.
Diş yapılarına şöyle bakıyoruz.
İşte buradan görebilirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Sonraki.
Bir sonrakine geçelim. Nasıl geçiyorduk? Evet. Şimdi
Çevir.
size bir soru soracağım. En çok dişi dökülen memeli hayvan kimdir? Şimdi videoyu durdurmanızı ve yoruma yazmanızı isterim. Biz devam edelim. İşte en çok dişi dökülen hayvanımız köpek balığı. Köpek balığının dişi çok az. Buradakine bakmayın.
Köpek balıklarının kaç tane dişleri varmış?
3000'i 300'ü geçiyor.
300. Peki yaşamları boyunca köpek balıkları kaç diş döküyorlarmış?
30.000 kadar diş dökerler.
Peki.
Bu dişler arka arkaya 7 sıra olarak dizilir. Ve işte burada da köpek balığını görebilirsiniz.
Peki bir sonraki hayvanımız.
Bir sonraki hayvanımız ise arkadaşlar buna birazcık şaşırabilirsiniz. Nasıl olur da diyebilirsiniz. En çok dişi olanlardan biri de salyangozdur. İşte salyangozlar omurgalı hayvanlardan biridir.
Diş yapıları omurgalı hayvanlardan biraz farklı galiba.
Evet, çok farklı olabilir.
Tamam. Tamam. Ne kadar dişleri varmış salyangozların?
Düşünün ki
Bir başla.
en çok dişi olan hayvanımız ise salyangozdur. Düşünün ki bir bahçe salyangozu. Onun 15.000 kadar
Geri çık.
dişi var. Bir de muz salyangozunu düşünün. Onun da 25.000 kadar dişi vardır. İşte bu görselde de roman salyangozunun dişleri görülmektedir. Size göstereyim. Devam edelim. Dişleri en şeffaf olan hayvanımıza geldik. Bu hayvan denizde yaşıyor ve çok derinlerde yaşıyor. Orayı güneş görmüyor yani. <clears throat> Bu hayvanın dişleri şeffaf ve ışık yaratabiliyor. Ve avı ona yaklaşırken şeffaf olan dişlerini görmedikleri için bu balık da rahatça avlarını yakalayabiliyorlar.
Kolayca. Tamam.
Şimdi dişleri hiç durmadan uzayanlara geçelim. Bu bir sincap diyebilirsiniz ama bu sincap değil.
Yaklaşma.
Bu bir kızıl sincap. Başka bir tür. Oklu kirpi var. Kunduz ve yedi uyur. Yedi uyur hayvanı siz bence Google'dan araştırın. Çünkü o çok tatlı. Biz devam edelim. Saydıklarımın hepsi kemirgen hayvandır. Kemirgen hayvanların üstte iki çift, altta iki çift olmak üzere toplamda 4 dişi vardır. Dişleri sürekli durmadan uzuyor onların. İşte burada da
Yaklaşma.
burada kızıl sincapın dişlerini görüyorsunuz.
Görüyoruz. Hı hı.
İşte.
Anlat.
Biz devam edelim.
Aa, bitmiş. <laughs>
Arkadaşlar,
Gidiyor.
işte anlatacaklarım bu kadar. Siz de dişlerinize iyi bakmayı unutmayın. Günde en az 2 defa dişlerinizi fırçalayın. Dişlerimizin düzgün bakmazsak ne olabileceğini gördük. Çok çürük olur. Dişimiz çıkacağı zaman onunla sürekli oynarsak diş teli takarız. Ama güzelce pırıl pırıl olması için düzgünce fırçalarsak bu resimde de görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.